Namazlar bir toplanabilir mi? Cem edilebilir mi diye böyle namazların cem'i diye teknik bir konumuz var bizim. Ee, peki nasıl, yani ne isteniyor cevap? İstenen şu, işte hacdaki bir uygulamayı aslında onun da vakti zamanında bir mazeret nedeniyle e, yaşandıysa bir mazeret nedeniyle e, yaşandığı bilinen e, cem olayı, öğle ile ikindiyi öğlenin vaktinde, akşamla yatsıyı yatsının vaktinde kılma anlamında bir tecrübeden söz ediliyor. O bir mazeret ve mekana özel bir uygulama olmasına rağmen oradan bir e, kıyas yaparak normal hayatta da işte öğle ile ikindiyi, akşamla yatsıyı birleştirme, beş vakit namazı üç vakitte kılma e, tecrübesi soruluyor. Bu olur mu diye. Ben Nisa suresinin yüz üçüncü ayeti gereği her namazın vaktinin olduğuna iman etmiş, bu beş vaktin beşinin de Kur'an-ı Kerim'de yer aldığını bilen, bu beş vakit namaz uygulamasını Risalet hayatı boyunca uyguladığını bildiğimiz, Peygamberimiz Aleyhisselam'ın uygulamalarından da gördüğümüz, öğrendiğimiz haliyle günlük namazların vakitleri beş vakittir. Bu hem vakitlerin adı zikredilerek Kur'an'da yer alır, hem güneşin hareketleri itibariyle Kur'an-ı Kerim'de bu beş vakit namaz yer alır. Böyle olunca kendine göre mazereti olan insanlar bu mazeretlerden hareketle namazları acaba birleştirebilir miyiz sorusunu soruyorlar. Ben namazların vakitli farz kılınmış bir ibadet olduğunu her fırsatta kardeşlerime aktarıyorum. Ancak bu bir süre sonra şuna da dönüyor. Böyle şeyler de geliyor. İşte gün içinde meşgul oluyorum. Akşam hepsini birden kılsam olur mu? E işte hafta içi meşgul oluyorum. Cuma'da hepsini kılsam olur mu? E ondan sonra senede iki bayrama indirgemek gibi. Yani böyle freni patlamış kamyon gibi iş gidiyor. Ben namazların en çok şöyle birleştirilebileceğine dair söz söylüyorum. En çok. Bunun ötesinde bir şey asla söylemem. Bir vaktin namazını vaktin sonuna doğru, Diğer vaktin namazını da o vaktin başında, ilk anında kılma noktasında, vaktin sonuyla diğer vaktin başını birleştirme anlamında cemden kast ki bazı alimler de böyle düşünmüşlerdir. Nihayetinde en çok böyle olabileceğini e, zihnen düşünüyorum. Fakat yine her vaktin namazını o vaktin içerisinde kılmış olmak gerektiğine inanıyorum. Bunun dışında biraz daha yumuşak olmaz mı filan? Yumuşaklık, sertlik diye bu bizim bizim kurumumuz değil ki. Yani Rab, din Rabbimizindir. Vakitlerini belirlediği ve Peygamberimizin de hayatı, risalet hayatı boyunca uyguladığı bu uygulamayı yani üçe, ikiye, şimdi vakitler aslında ikidir de diyenler de var. Üçtür diyenler var. Hatta namazlar işte iki rekattır. İki rekattan fazlası yoktur gibi böyle şeyler söyleniyor. Doğrusu ben daha az ibadete ve daha az fedakarlığa kapı aralayacak bu tür yorumlara sıcak bakmadığımı, her vaktin namazını o vaktin içinde kılmak gerektiğine inanan bir insanım. Buna azami dikkat gösterilmesi gerektiğine ve her namazı vaktinde kılma hassasiyetinin aslında o vakti insanın ibadetine şahit kılma noktasında da önemli bir fonksiyon icra ettiğine inandığım için namazların cem'ini değil, namazları vaktinde kılmak gerektiğini bu vesileyle söylemiş olayım.